Bu videoya old giriş yakışır. Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle birlikte Getting Over It dünya rekortmanı ile her şeyi baştan anlatacağım. Hatırlarsanız yıllar önce ünlü olmuş bir oyun vardı. Getting Over It, bizim deyimimizde kazan götlü dayı diyebiliriz. Bu, bu videoyu bayağı sevmişsiniz. Hatta bir tanesinde oyunun en başında kafayı yiyip, bakınız. Bak bak.
Dur abi.
Burayı geçemeyip kafayı yemiştim.
Dur tamam.
iki saat oynamıştım ve oyunun en başına geçemeyip sinirden mikrofon bardak bak. Bardak kırmıştım ve garip bir şekilde şansa bu oyunun Türkiye rekortmeniyle tanıştım ve eski bir takipçimmiş, TikTok'tan tanıştım. Adam iki buçuk dakikada üç dakikada falan bitiriyor bu oyunu. Ve karşınızda Zeyn!
Oho abi vallahi <laughs> hoş geldin.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum abi.
Giriş yaptık videoya şu anda.
Var ya <laughs> korktum bir anda, şimdi yalan yok.
Zeyn arkadaşlar bu oyunun Türkiye rekortmeni. İlk önce gözümüzün önünde bu oyunu üç dakikada profesyonel bir şekilde bitirmeye çalışacak. Sonra benim yıllar önceki intikamımı almaya çalışacağız. Bardak kırmadan en azından o kısmı geçmeye çalışacağım. Bana öğretecek. Hadi başlayalım. Heyecanlıyım. Tamam, şimdi canlı canlı bir rekoru izleyeceğiz arkadaşlar. İnşallah güzel olur. Az önce bu arada tekrar rekorunu yeniledi. Bakın nerede o? iki elli dokuz saniyede oyunu bitirdi. Ulan biz iki saat uğraşmıştık, yenememiştik ya. Sen full fokus odaklan. Ben mikrofonu kapıyorum. Sen full fokus odaklan. Uf, heyecanlı mısın?
Yani evet, var bir heyecan. YouTube videosuna çıkıyorum abi.
Ben de heyecanlıyım, tamam. Mikrofonumu kapıyorum, sen full fokus odaklan. Gözümüzün önünde profesyonel bir şekilde aban. Bekle, bir deyince. Lan dur!
Bu arada arkadaşlar işte yüz kişiyle ortak böyle tek bir sunucuda yüz elli kişi daha çıkmaya çalışacağız. Hani öyle bir fikir var aklımda.
Bu arada garip bir modu varmış beyler bu oyunun. yüz elli kişi aynı anda bu oyunu oynayabiliyor musunuz? Bu videoya, bu videoya kaç? iki bin yorum diyelim, tamam mı?
Tamam abi.
iki bin kişi bu videoya derse ki abi bunu yapalım. yüz elli kişiyle Discord'dan falan duyururuz, onun duyurusunu yapalım. yüz elli kişiyle bu oyunu bitirmeye çalışacağız. Heyecanlıyım Zeyn. üç, iki, bir, başla! Evet, şu an Türkiye rekortmenini izliyoruz beyler. Güzel bir başlangıç yaptı. Biraz heyecan yapabilir. Zeyn eski takipçilerimizdenmiş. YouTube videosunda olmak birazcık heyecanlı olabilir dedi abi. Bu yüzden de tekrar rekoru yenileyemeyebilir. Türkiye rekoru kendisinde iki elli dokuz galiba, iki elli sekiz galiba sanırım. üç on beş bile yapsa, üç yirmi bile yapsa bence kabulümüzdür. Çünkü sonuçta bu rekorlar biliyorsunuz zor kırılıyor beyler derken ben buraya iki saatte gelmiştim. Yaklaşık iki buçuk milyon izlenmişti benim Getting Over It videom. Bardak kırdığımı hatırlıyorsanız. O videoda buraya gelememiştim bile. Adam şu an bir dakikada falan geldi. Çok iyi gidiyor. Oğlum şaka gibi ya. Abi bu arada değil, şu an Türkiye'nin en iyi Getting Over It oynayan oyuncusunu izliyoruz. Bazı yerlerde aksilikler olabilir. Şu an oha. Bir şey diyeceğim, böyle ilerlerse Türkiye rekoru yenilenebilir. Çok iyi gidiyor şu anda. Nazar değmesin Zeyn, sakin ol, heyecan yapma. Şu an şok halindesiniz değil mi beyler? Biz buralara <laughs> oğlum adam şaka gibi ya.
Hadi heyecan yapma, süpersin Zeyn. Süpersin, süpersin. Direkt mikrofonu kapattım gençler, beni duymuyor şu anda. Çok iyi geldi buraya. Buraya çok iyi geldi. Kendi rekorunu yenilerse videoda efsane olur. Hadi oğlum. Süpersin şu an. Süpersin. Sakın heyecan yapma. Kendi rekorunu bile yenileyebilir. Tamam. Güzel. Güzel. Orayı tutun. Olsun, sorun yok. iki üç saniye buradan kaybettik. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Çok iyi gidiyor şu anda. İnşallah so- kovada heyecan yapmaması lazım. Belki de şu an tekrar bu oyunun Türkiye rekorunun yenilendiğini görebiliriz. Şu an buraya çok iyi geldi. Hayır. Hayır.
Tamam.
Sakin. Hadi oğlum. Hadi böyle git bak, üç üç beş bile yapacağız.
Sıkın. Böyle yaptım ya.
Hadi oğlum. Çok heyecan yaptı. Biliyor şu an, farkında.
Buradan toparlarım ben.
Farkında şu an, çok iyi. Kendi rekorunu bile yenileyebilir.
Kova satma beni.
Sakin. Devam.
Adamsın.
Tamam, süpersin. Devam. Şu an ben çok heyecanlandım. Rekor yeniliyor, yenileniyor mu?
Hop, güzel geldik.
Süper. Burada sakın heyecan yapma.
İki yer kaldı.
Süper.
Lütfen satmayın aga.
Süper. Süper.
Hı, neyse tamam.
Çok strese girdi.
Çok
Çok strese girdi. Çok strese girdi. Devam. Devam.
şurayı tuttum.
Oğlum çok heyecanlandım.
Tamam.
Böyle giderse şu an iki kırklarda falanız bence. Hadi oğlum. Oğlum bu. Hadi oğlum. Çok hayır abi, beş saniye. Süpersin. Süpersin Zeyn. Süpersin. Au. Aa, olsun. O o.
Ah, uzay uzay uzay.
Of of of. Neyse bunu sayalım.
Ah uzay ah. Senden var ya, seninle bir alıp veremediğimiz var ama en, en azından eski run'dan daha iyi bir run bu.
Sayalım. Buraya kadar kaç oldu?
Ne olur beni çek artık şu taşın yanına.
Hadi oğlum.
Çek artık şu taşın yanına.
Of of of. Çok iyiydi bu arkadaşlar.
Hangi taşın yanına gidiyoruz?
Sonda bir azizlik oldu.
Senin atacağın yere ya.
Hadi oğlum bitir oğlum hadi. Az öncekini geçer mi?
Hadi.
Var ya biliyorsun değil mi? Kendi rekorunu kırıyordun neredeyse.
Neredeyse.
Neyse bu hali.
Hadi, hadi be.
Oo! <laughs>
Ulan taş abi, net net troll. Vallahi var ya, buna çok sinir oluyorum ben.
Abi.
O taş öyle bir taş ki.
Bakayım. Kaç verecek bu kadar yukarıda oyalandığımız halde? üç Oha!
üç otuz bir verdi.
Oğlum yapmasan şu an iki net iki sıfır kaçtı? iki elli beş falan oluyor muydu acaba?
Olurdu herhalde ya. Çok oyalandım uzayda böyle.
Oha, olsun olsun, mükemmeldi ya. Neyse arkadaşlar, videoda heyecan olabilir.
Neyse sağ ol.
Güzeldi bence, eline sağlık. Huh, tamam şimdi eğitim kısmına geçiyoruz beyler. Az önce birkaç deneme yaptık ama kaybetmemişiz. Hocam burada mısın?
Bu
Az önce birazcık antrenman yaptık. Biraz bazı yerlere kadar gittim ama kaybettik. Bana bir hedef ver.
hedef ışığı geç abi.
Tamam, hazır mısın? Başlıyorum. Bu sefer daha iyi oynayacağım.
Hadi başla abi.
Az önce birazcık oynamıştık. Oğlum daha iyi oynayacağım dediğim yerde battım ya.
Yok yok abi, sıkıntı yok. Şimdi şöyle dur.
Biraz bak gene çıldırmalar başlayacak. Bak bak. Aa tamam dur. Kolay geçiyorum, kolay geçiyorum, kolay geçiyorum.
Abi zıpla bence. Ha.
Oh! Bir dakika.
Neyse. Baya, bayağı iyi yaptın.
Işıklı yere tekte gelir. Buradan tekte atlama ihtimalim var mı?
Var abi, ben atlıyorum.
Neyse halledeceğiz. Arkadaşlar az önce birazcık buralarda çıldırdım bir saat boyunca. Kamera oraya kayıt almamış. Tekrar aynı çıldırma şeyine giriyoruz.
Hain kamera.
Oğlum şu hain kamera.
Hain kamera.
Dur hazırım. Ben bardağı nerede patlatmıştım?
Sen bardağı abi, bu varilin biraz üstü var ya.
Oğlum zıplayamıyorum. E-sporcu moda geçiyorum. Bir dakika. Oğlum daha ben buraya atlayamıyorum lan.
Geç abi.
O moda geçmem lazım.
Abi hadi. Tamam tamam, şimdi sakin.
Güzel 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 güzel.
Sakince tamam.
Sakin.
Orayı güzel tutamadın ama tamam.
Geçen seferki intikamı alacağız beyler.
Hiçbir şey kaybetmiyorum.
iki bin on sekiz tayfa, hatta on yedi tayfa. O bardağı kırdığımız yere kadar geleceğim ve geçeceğim. Az önce oraya geç. Oha! Nasıl yaptım onu ben?
Bu oyunda Eren abi güzel yaptın abi. Bu oyunda da abi sana bir jest gibi bir şey var. Burada kırmızı bir bardak var ama bir lastik yapmışlar sen kırma diye.
O o o sünger kardeşim. Aa! Olma şimdi bu kadar şey, bir dakika bir dakika bir dakika. Ya buraya kadar gelmem bile şu an bir şey zaten ama aha.
Bak.
Oğlum fizik çok garip ya. Bir dakika.
Evet abi, bu oyunun fiziği harbi garip yani.
Adam burayı beş dakikada geçiyor.
Alış. Hadi.
Bir dakika. Aa! Önce bile bir saat oynadık var ya Zeyn.
Abi ben şöyle salla kendini, salla. Aa, evet. Momentumla geç. Momentumla geç böyle.
Momentum al. Al momentum. Al! Momentum! Momentum!
Aldık be. Bardak da aşağı düştü.
Oy! Oha! Şu an şok oldum.
Tamam, iyi geldi. Şimdi zıpla. Tamam, sakin, düşme.
Bir dakika.
Tut tut. Çıkamazsak düşeme, düşmeyelim. Öyle bir mantığımız olsun. Oradan çekebilirsin aslında kendini direkt.
Bu, bu buradan zıplayabilir miyim lan? Deneyeceğim lan.
Evet, zıplayabilirsin. Zıplayabilirsin abi.
Yok abi, yemiyor.
Tamam tamam, zıpla, oradan zıplayabilirsin. Orada orası aslında bayağı iyiymiş. Tamam.
Aa!
Olmadı tamam şimdi.
Momentumu al alacağım Zeyn bak. Momentumu! Yok. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Hadi abi, alıyordun ya.
Oğlum bayağı iyi geldim ha şaka maka. Ha! Evet. Oha!
Hayır. Uy.
Oğlum düşmüyoruz artık bu arada.
Çok çok güzel kurtarıyoruz abi kendimizi. Bak şimdi.
Yok, tehlikeli yerdeyiz.
Bence bak yerine momentumla geçmeye alış abi. Daha hızlı oluyor momentumla geçmek de.
Buradan
Neyse zıpla abi sen. Hadi. Tamam. Tamam. Tamam.
<laughs> bir dakika bir dakika bir dakika, sakinim beyler. Hayır hayır. Evet. Evet. Evet.
Hadi. Vallahi var ya abi, geliş.
Ya tıkandım bu. Aa!
Geliş. Tam gelişmişsin diyecektim var ya.
<laughs> Oğlum düşmüyoruz da.
İki saniye yaşayamıyorduk.
Yükselemiyoruz da. Oh! Oh!
Yükselemiyoruz dediğim, dediğim abi var ya.
<laughs>
Dedi.
Boğazıma oda sprey kaçtı. Tamam. Arkadaşlar şokum lan, iki bin on yedide iki saatte geldiğim bardak kırdığım yere yirmi saniyede geldim Zeyn.
Artık kırmaya gerek yokmuş abi.
Oğlum antrenman Zeyn, işte bu. Antrenörüm sensin. Süpersin. Oğlum yok mu peki bitirmem bu sefer şaka maka?
Tamam.
Harbi var ha.
O kadar o, o kadar uzun boylu mu? Taktik vereceğim, burada ne yapıyorduk?
Zıpla, mouse'u direkt yukarı çek, lambayı tut.
üç iki bir. Hayır olmadı.
Aa, oluyordu oluyordu. Ol- oluyordu ama.
<laughs> Aa! Hayır hayır.
Hayır tamam tamam. Çok çok gitmedik. Çok gitmedik.
Nazar, no no nazar. Hayır hayır, o çekici çek oradan. Bir dakika dur. Gaza gelmeyelim arkadaşlar.
Tamam şimdi iyiyiz.
Burada soldan düştüğümüz an cortluyoruz.
İyiyiz abi.
Hayır. Buradan şöyle momentum alabilir miyim?
Düşmedik. Alabilirsin abi ama biraz tehlikeli hareketler.
Alamam.
Sakin sakin.
Oğlum burası çok gıcık ya.
Evet abi valla.
Aha iyi yerdeyiz.
Şimdi tamam abi vur çekici, çekici sabit kalsın. Hani
Rez Hayır!
hareketle.
Oh!
Tamam. Sakin abi, çok korktum.
Tamam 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 tamam. Sakin.
Abi valla
Oğlum ben bu kadar beklemiyordum lan. Az önce biz bir saat yaklaşık buraya gelene kadar kafayı yedim.
helal olsun abi.
Mouse'u kırıyordum. Evet evet bak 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 Zeyn. Kes bu hareketleri Zeyn.
Ekonomi, ekonomi izin ver.
Kes bu hareketleri rekortman.
Kes.
Aa! Ne oluyor lan şu an? Ne oldu? Bir dakika.
Tamam bayağı iyisin. Bayağı iyisin şu an. Şu an bayağı iyisin.
Az önce buraya kadar gelmiştik.
Tamam.
Bir saat oynayarak oraya kayıt almamıştık ama ooo!
Ha, tamam zıp. Ne olur.
Aa!
Tamam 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 düşmedik.
Momentum. Momentum.
Düşmedik.
Tamam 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 sakin.
Tamam mo- mo- momentum momentum çok riskli.
Bu, bu sefer halledeceğim Zeyn. Oğlum bitiriyormuşum lan bir de şaka maka.
Şaka harbi bitirebilirsin ha.
Bir de speed run taktiklerini aldığımız zaman senin...
Zaten o
Ay bir dakika sakin sakin.
tamam sakin çok düşmedik.
Burayı çö... Aa!
Aha, abi biraz önden içe. Aha dur tamam tamam sakin.
Oğlum ben burayı çözemedim. Buradan nasıl çıkacağım ya?
Abi direkt aslında var ya, ya bir taktik aslında bir taktiği daha var ama o anlatılmaz gösterilir bir taktik. Hani nasıl anlatacağım onu çok çözemedim.
Buradan düşmediğimiz sürece hayat çok güzel Zeyn.
Hayat çok güzel abi. Hayat hep çok güzel. Boş ver abi oyunu, oyunda düşüp düşme.
Ah! Ah! Ah!
Abi tamam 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 sıkıntı sıkıntı yok. Hadi.
Ah!
Hayır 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 hayır.
Oğlum! Soldan düşersek en başa düşüyoruz.
Abi
Bir dakika sakin. Buraya oturursam güzel bir şekilde.
vallahi senin düşmen böyle benim düşmemden daha çok koyuyor bana.
<laughs> What the... Oh! Oh Zeyn!
Hadi işte işte.
Geçtim! Geçtim! Oh!
Oh be. Oh be. Sonunda ya. Tamam. Şimdi abi.
Oh!
Hadi. Hadi be.
Oha! Bitiriyorum oyunu. Yok arkadaşlar şu an oyunun yüzde beşini halletmedik ama olsun. <laughs> Bu benim için çok büyük bir şey.
Yo, yüzde, yüzde beşini hallettin abi.
Oha.
Hatta yok yüzde yirmi beş değil de yirmilerde bir şey kaldı. Sakin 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 sakin. Tamam. Şimdi ah, Tamam tamam tamam. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Al, ç- abi çekici oraya koy. Tamam. Evet, evet tamam.
Buradan zıplayabilir miyim?
Çok mantıklı.
Amın.
Zıpla zıplama hayır.
Donlarca düşüyordum. Güzel güzel, iyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz.
Aa, tamam. Çok düşmedik ama. Çok düşmedik.
Çerez nidalarını duyar gibiyim chat. Yorumlara çerezi drellezi. Şu an çok mutluyum.
Şu an har- ben de ben de çok inanamıyorum yani. Kayıt bu kayıt öncesi bir saat falan oynadık, zıplayamadık oraya.
Bir saat oynadık. Buraya gelemedik. Artık böyle var ya. Rage quit atıp oyunu kapattık. Neyse dur. Oh tamam tamam. Speedruncı'nın gazını aldım.
Hadi abi.
Taktik ver taktik. Hocam. Hocam ant- öz antrenörüm.
Abi momentum üstüne mo- durmadan çık, durmadan çık.
Ya ne momentummuş.
Vallahi abi tüm oyun öyle ya.
Bunu...
Her yerde momentum kullanacaksın ki. Momentum olayını çözdükten sonra aslında o kadar da ko- zor değil oyun.
Ha!
Ama o...
Bir şey diyeceğim. Kısa çekip oynamam gerekiyor.
Evet abi.
Kısa kısa bak. Burada aldım hop kısa. Anladım hocam. Hocam anladım bir dakika.
Aha.
Ye- yeni hedef ver.
Eren abi bir üç yüz saat daha oyna. Tamam, yeni hedef portakal.
Yeni hedef ver bana. Oo, o nerede o? O merdiveni kaçınca mı?
E, yine merdivenden sonra.
On portakalı geçersem bitiririm ha.
Portakalı geçersen cidden bitirirsin yılana bir sürece.
Pinky pinky la la po.
Allah Allah korusun. Yapma yapma. <laughs> Yapma abi.
Anlayanlar şu an diyor ki Eren abi ne yapıyorsun ya? Aa! Geçtim tamam.
Çok iyi. Çok iyi.
Buradaki taktik ne?
Burada ke- hayır hayır.
Ge- geri gidiyor bu.
Abi aşağı düş burada, korkma.
Nasıl lan?
Düş bırak ya şey yani. Çekiç orada kalsın. Sadece k- adam düşsün.
Ha, ha çözdüm çözdüm.
Heh tamam. Evet.
Bir dakika tamam, sakin sakin.
Hadi. Vallahi gözüm yaşardı abi. Buraları da gör, buraları da göreceğiz.
Bir şey diyeceğim Zeyn. Şş, içimdeki...
Efendim abi.
Anneniz! Aa! No what the... Oğlum ya nazar.
Düşme.
Nazar.
Tamam.
Nazar.
Şimdi izle nasıl izle nasıl tek at.
Nazar Zeyn nazar.
Evet abi. Abi şaka nazar boncuğu galiba ne doğru ne kadar doğrudur bilmiyorum ama Ebabil beri şeytanın simgesiymiş.
Aa Zeyn'den kültür bilgileri, adamsın Zeyn, devam. Peki başka yeni bilgiler var mı?
Tamam. Vallahi çok boşlar var. Filler zıplayamaz misali boş bilgiler var.
Güzel kafamı açıyorsun Zeyn. Gecenin birindeyiz arkadaşlar şu an.
Sakin. Geldik buraya. Biliyorsun abi olayı.
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun abi?
Buraya nasıl atlayacağım lan tekrar?
Yak- yaklaştır kendini.
Çok yakın ya. Ha tamam.
Ha helal hadi. At abi kendini aşağı. Yani at dediğim sadece vücudun gitsin. Çekiç olsın. Zıpla hani zıplaya zıplaya. Heh tamam.
Ha burada anladım anladım. Şimdi burada düşmem lazım Zeyn.
Evet abi. Bak o boşlukta biraz yavaşla. Orada orada harbi Tamam tamam iyiyiz. Abi şaka maka düşsen iki kere bardak kırarsın öyle diyeyim.
Buradan devam. Oğlum şaka cidden, ben şu an şokum lan, ben buraya nasıl geldim oğlum? İyi ki, iyi ki, iyi ki bu bölümü çekmişiz lan.
Geldin abi.
Diğer ne ne yapıyorsun şimdi?
Harbi ya. Şimdi abi istersen abi bir speed run taktiği var. Şu var ya antena.
Şu mu yoksa bak. Bak şu mu bak. Bak şimdi izle. Woo! Bu mu bu mu?
O kadar
Merdiven nerede lan? Merdiven yok muydu oğlum burada? Merdiven yok.
merdiven var da uçamıyorsun abi.
Daha mı çok uçmam lazım?
Hani biraz biraz böyle sağa doğru böyle şak diye çekmen lazım.
Merdiven yok arkadaşlar. Bozuk. Benim oyunum bozuk. Hayır hayır.
Ha kendini aş bak kendini aşağı it, momentum alıp yukarı çık böyle.
Şu köşeden mi? Onu yaptığım an direkt portakalda mıyım?
Evet abi. Merdivendesin. Tamam bak. Tamam gör ucunu.
Oğlum yok merdiven. Ucunu gördün mü Zeyn?
Tamam bak.
Ucunu nasıl?
Abi orayı tutsana, hani az önceki demiri tuttun ya. O misal tut abi bu tahtayı.
Buradan. Tam şuradan.
Evet abi. Şöyle hani biraz gerilip
Peki böyle zıplayarak mümkün mü? Şu mümkün mü?
o mümkün değil ya.
Aa!
Oradan bayağı yaklaşıyorsun falan ama mümkün değil o.
Ha gördüm, tamam. <clears throat> Tamam dur. Peki daha kolay bir yol var mı?
Yani bu kez ama hani yine normal yolu var.
Nerede? Düşmeden. Burada mı? At, karşıya mı atlamam lazım?
Şu, evet oradan aşağıda seni tutacak bir platform var. Korkma ama şey yani bayağı korkunç yine.
Bak bir şey deneyeceğim.
Yani abi çok iyiymiş. Hadi. Tamam tamam tamam.
Aminye! Oha! Buradan aşağı düşseydim ne oluyordu?
Altta platform var, korkma abi de yine oradan işte aşağı düşsen üç yani iki kere bardak kırardın herhalde.
Buradan doğru mu gidiyorum, böyle mi?
Do- doğru gidiyorsun abi. Tut abi o tırpanı. Aşağı yani sadece o yok.
<clears throat> Ay!
Yo yo bak.
Oğlum desene.
Diyorum abi.
Oğlum bu kadar da sağlam değilmiş lan bu platform.
Yapma yapma. Yapma öyle yapma öyle bak. Ben <laughs> hayır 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 ben çok korkuyorum abi.
Eh.
Ha, ha.
Ne yapıyor lan bu? Ne yapıyor oğlum bu?
Tahtaya oğlum tamam. Tamam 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 sıkıntıdayız çok güzel.
Sıkıntıdayız, çok güzel.
<laughs> Oh be tamam artık sıkıntıda değiliz, daha da güzel oldu her şey.
Aa!
Düşme düşme dikkat dikkat <laughs> olur. Tamam. <laughs>
<laughs> Zeyn zevki gelmeye başladı.
Abi kafayı yiyeceğim kafayı yiyeceğim. Çok korkuyorum abi buradan bir anda düşsem bak. Şimdi eline ne gelse kıracaksın abi şimdi mouse gelecek falan bardaktan daha çok zarara sokacak seni şimdi ondan korkuyorum. <laughs>
<coughs> Burası direkt aşağı mı?
<chuckles> Tahtalı köy abi.
İlk başlangıç mı direkt bura?
Abi o öyle, öyle bir yer yani. Şey yani. Çok merak abi, yeterince antrenman yapmadım diyorsan
<laughs> Oğlum bu ne? Oğlum bura zormuş ya.
abi muhtemelen sen sen bağırıyorsun abi, tamam mı? Senin bağırışın Discord'dan bana gelmiyor. Ben de bağırıyorum bir yandan. Çok korkuyorum.
Oğlum o süpürge çok zor lan. O kısa yolu mu yapmaya çalışsak? Speedrun zor mu?
O, o alışması zor. Ya her şeyin alışması zor aslında da bakınca. Yani o yol harbi ya, harbi harbi daha rahatlatır seni. Hani buradan düştün, hani diyelim burayı yaptın, başka yerde düşme olasılığın falan var.
Şu süpürgeyi çözemedim oğlum. Yeşil süpürgeye atlasam.
Böyle hemen küçük hareket.
Aa! Çözmüşüm lan.
Go!
Oha! Buradan karşıya mı atlayacağım? Ne yapacağım?
Hop. Kutuya atla. Kutu, e, üstüne çık bence.
Sağ, sağdaki kutuya mı?
Evet abi, kutulara git.
O mümkün mü lan?
Ya topun üstüne otur öyle.
O mümkün değil oğlum.
Topun üstüne otur bence.
Ha buradan.
Evet. Helal. Tamam, buradan aşağı atla.
Buradan.
Aşağıda kut aşağıda kutular var seni tutacak. Tamam, gördün mü abi?
Oğlum tutacak şey yokmuş.
Ah.
Bu ne en riskli yollara sokuyorsun?
Abi bu oyunun normal yolu.
Oha.
Tamam. Sakin.
<coughs> Dur bir.
Şimdi merdivenlere atlayacaksın abi.
Lan ağzıma oda spreyi kaçıp duruyor. Düğmemde oda spreyi var. Şimdi buradan karşıya mı atlayacağım?
Tamam.
E bu mümkünsüz lan bu.
Yani en kenara otur öyle atla bence.
Aa yo, mümkünlü.
Mümkünsüz. Mümkünlü.
Değilmiş. Aman ha.
Hayır.
Ben buradan kısa yolu çözmemiz lazım Zeyn. <laughs> İçinden dua ediyor. Abi geç abi. Abi.
Geç abi.
Abi geçsene abi. Abi inşallah abi. Allah'ım yardım et abi. <laughs>
Portakalın oradan düşersen böyle tepkin ne olur? Ben onu çok diyorum abi var ya.
Oğlum.
Çok.
Bu burayı çözmemiz lazım. Diğer yol daha riskli ya.
Evet abi, burada hani düşsen çıkmaz.
Amin ya.
<chuckles> Buraya kadar geldi. Bunu çözesiye kadar o daha mantıklı.
Ha bu zor mu o kadar? Yok abi bu zor ya.
O kadar zor ama
Oğlum sana zor değil.
ya aslında har harbi yani. Evet, ben de şimdi onu diyorum. Yani şimdi ha, kaç kere şimdi dedim ben az önce. Neyse. O değil şimdi. Ya Allah Allah, neyse tamam.
Aa.
Ben, ben bir yere böyle çok kolay derim. Bana kolay gelir. Yorumlarda zor. Yani
Anneniz şey! Şaka mı lan bu?
bak <unintelligible> bardağın üstüne düştü.
Aa!
<laughs> Aa! Hızlı hızlı deneyeceğim.
TeamViewer aç ben oynayayım.
Ah! Tamam, bir daha deneme. Oha oğlum artık geçiyorum ha. Amına!
Bait.
O bait'in hiçbir şekilde kullanma ihtimali yok mu ya?
Bak abi. Ya var da hani, hani onu kullanacağına hani kulağa, kulağa böyle ters elden tutmak gibi bir şey.
Zor mu?
Yok ama ikidir bardağın oraya atıyor ha. Üç oldu. Yok üç olmadı.
Bardak gitti ki artık.
Bardak biraz aşağıda. Abi o bardağı ne yaptın? Kırdığın bardağı. Yani ne yapmanı bekliyorum hani.
Çöpe attım.
Yani mantık, mantıken.
O geçen ilk deneme kaydı, deneme değil normal oynadığımız kaydetmeyen de burayı bile bir saatte yenemediğimiz için kafayı yemiştim. Oo!
Oy, tamam abi oyunu çözmeye başladın. Hayır hadi. Çok iyi. Çok iyi.
Ami! Aa!
Ama çok hızlı. Bak, üç kere bardağın <laughs> hani düşünce bunun daha aşağısına da düşebilirsin. Daha yukarısına da düşebilirsin. Hep oraya atıyor abi oyun.
Bak bak.
Bak yine burada. Şaka abi, çıldır, içindeki canavara at sonra gel geri oyna.
Hayır. Boğazım ağrıdı bağırmaktan ya.
Kuleye tırmandıktan sonra çok böyle yo yılan değil.
Yılan demiyorum.
Yılan baş... Yılanı oyunun yapımcısı baş yani yılan baş olur benim için falan diyor. Alternatif bir sondur.
Aa!
Bu da alternatiftir aslında. Bak bardak artık bardak bizden daha yukarıda.
Buradan geri gidebilir miyim? Gidilmiyor mu? Buraya çok gıcım abi. Burayı tekte geçme mantığını hala çözemedim yani. Deyip tekte geçmem zor.
Of be.
Hayır!
Sen ışığı da tekte geçemezsin.
Yes yes yes!
No hayır no de abi, no diyerek geç bak.
Amin!
<laughs>
<laughs> Oo bak. Heyecan yapmaya artık fantezi yapıyorum. Zevk alıyorum.
Aa,
Acıdan zevk alma level'ına eriştim ya.
oyunun olayı o abi. Hatta yılanın koyulma yılanın böyle tam oyunda olmasının nedeni şu. Oyunun yapımcısına göre.
Mazoşistler zevk alsın mı?
<laughs> Abi işte sen buraya kadar geliyorsan sen böyle acı çekmekten zevk alan birisi falan diyor. Hani kazansan kendini kötü hissedeceksin falan diyor.
Oha. Akıl hastası herif ya.
Bizden bu yılanı koydum senin için diyor.
Tedavi ya. Seri psikolog randevusu. Hadi oğlum.
Şaka maka şey şey görüyorsun işte bu karakteri görüyorsun. Onu istediğin gibi diyebiliyorsun falan.
Amin.
Hayır, dur çok düşme.
Küvetten. Ama yok ya, boş ver, gerek yok.
Gerek yok abi ona. O birkaç tane yapmak için.
Lan vermiyor çekicimi.
Öyle değil. Çekicimi geri ver. Hayır hayır hayır.
Aa, what?
<laughs> Ne yapıyor? <laughs> Yukarı çık abi.
Tamam. Hadi geldik aynı yere. Bismillah. Elim ağrıdı. Aa, oyun bozuldu.
Abi, abi bak o camda bizim kazanın aynısına.
Ah. Ne diyorsun, deneyek mi daha yoksa altı F dört mü?
Dayanacak yüzün varsa Alt F dördü koyma diyeceğim de.
Dayanacak gücüm kalmadı. Kalmadı. Abi mantığı da çözemedim çünkü o merdivenleri nasıl oraya gitsem mantık yok kafamda. Aa ya yay!
Tamam.
Yeter yeter. Bizi teşekkürler arkadaşlar. Ay Zeyn'le daha çok Getting Over It videosu gelmesi istiyorsanız yorumlara yazın. O yüz elli kişilik server güzel olabilir, mantıklı olabilir. Modlu videolar yapabiliriz. Zeyn'le challenge'lar yapabiliriz. Ne tarz videolar istiyorsanız yorumlara yazın. Geldiği için teşekkürler kardeşim.
Ben, ben teşekkür ediyorum abi.
Güzel bir videoydu. Canlı canlı Türkiye rekorunun kırılmasına şahitlik ettik az önce. Ay var mı yeni planın ne? Bir dakikaya indirebilir misin onu?
Vallahi indiririm abi oynamayla alakalı. Böyle bir bu çok ben evet abi niye olmasın?
Bir dakikaya. Adam ya adam, en sevdiğim. Hırslı.
Uğraştık olur abi.
Aa. <laughs> Kaçıyoruz arkadaşlar. Bizden teşekkürler. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Zeyn tekrar geldiği için teşekkürler. Son bir şeyler söyle kaçalım.
Eren abinin pompalı oynamasını istiyorsanız videoyu beğenin.
<laughs> Tövbe tövbe, Eren abiye pampa diye bir şey duydum bir an.
Hayır,
Dedim çocuk gitmeden önce bize dayama döşeme yapıyor.
hayır, hayır. Pompalı modu ya.
Geldiği için tekrar teşekkürler kardeşim. Kendine iyi bak.
Ben teşekkür ediyorum abi. Bay bay.
Her zaman dediğim gibi gülmeyi asla unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.